Heh. Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ertuğrul. Bugün sizlerle Hello Neighbor oynayacağız. İlk bölümünden başlayacağım. Hmm, birinci bölüm. Ben daha önce oynamıştım. Denem, denemek amaçlı. Hmm. Evet. Çocuğumuz burada geliyor. Hikayeyi bilmeyenler için. Ee, benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hmm, atmazsanız da keyfin, keyfiniz bilir. Soracaksınız bana bu oyun niye böyle kasıyor? İnternetim var da onun için kapatayım geleyim. Tamam. Evet, videomuza devam ediyoruz. Kapattım geldim. Evet. Çocuğumuz burada inceliyor. Evet. Sizin için ses vereyim. Abone abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, like da istiyorum sizden. Ee, eğer elli like olursam belli ki olmayacak da ee, olursam yani ee, serinin ikincisini çekmeyi de çekmeyi de ee, göze alacağım arkadaşlar. Evet. Çocuğumuz kalktı. Zıplıyoruz arkadaşlar. Hiç ben inceleme e, evet. Bilmeyenler için ben bukla yapıyorum ama şey e, buksuz yapmak istiyorsanız şuraya koyup Bir saniye, çok özür dilerim. E, yani, e, buksuz yapmak istiyorsanız bu, buraya mıknatısı getirin. E, iki tane veyahut da üç tane koli getirin. E, öyle yapabilirsiniz. Evet. Bu ara, e, Hello Neighbor serilerinde zorluk aşaması yoktur. Oha, oluyormuş orada. Ben basiti deneyeceğim. Lan lan kasma be. Kasma be. Kasma kasma. Bir şeyler bir şeyler buga girmiş ondan. Ee, kusura bakmayın. Size güzel bir kalite sunamıyorsam kusura bakmayın. Özür dilerim. Hani özür dilerim. Her şey için sizden. Zıpla. Hop. Hop. Güm. Yani kırdım. Ne olacak? Ne olacak? He? Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Evet. Ee, arkadaşlar, e, bu tablo var. E, bu girişi tutuyor. Bütün e, Hello Neighbor serilerinde var bu. E, ben güncelleyip indirmedim. Yani bu oyun iki bin on altıda çıksa gün, güncelleme ise birinci oyunu güncel değil. Ona, ona göre benden söylemesi. Evet. İnelim. Şuradan. Ama ya. Heh. Şimdi arkadaşlar, e, şundan bir kurtulayım bir. Lan. Dur dur. Geliyor mu? Ha, gelmiyor. Tamam. Ee, şimdi Kutuyu alıyoruz. Bu ya. Ee, ben Mobizen'den çekiyorum. Ses, ses kalitesi ondan kötü gelebilir. Ee, telefondan çekiyorum. Ee, bu ya. Bunu üstüne koyacaksınız. Pardon. Heh. Buna üstüne koydunuz mu? Uzatacaksınız abi. Lan. Buraya gelecek. Nereden geliyor? Nereden? Ya. Ya. Size kolay versiyonunu göstereyim en iyisi. Oo. Tablet çok ısınmış. Neyse. Sizin için değer arkadaşlar. Siz bana like atarsanız, abone olursanız sizin için değer. Ama ya. Of. Ya. Diğer vi-, kanalıma da video atacaktım. Ama e, telefonum kayıp olduğu için atamıyorum. A-, ata, atamamıştım. E, atamıyordum. Lan, a, lan işte a, a, atamıyorum işte. E, telefonum kayıp diye e, bu kanaldan çekmek istedim. Hello Neighbor e, serisini. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız yirmi beş, yirmi beş like olursa bu serinin de devamını geleceğine ina-, inanın. Nerede bu? Lan? Ya görme bir kere ya. Avradını, ananı avradını sikeyim seni. Lan. Pardon arkadaşlar. Bir anlık refleks. Böyle parlamalar e, ara sıra bende oluyor. Kırmızı anahtarı almışım. Niye zorluyorum? Evet, sen, sen yoluma, ben yoluma. Get, get, get. Ya! Arkadaşlar.
Heh, tamam. Evet. Burada bir animasyon var arkadaşlar. Ee, Wilson birisine çarpıyor. Ee, bir pizza bir pizza kamyonuna. Ee, sonra karısı birlikte ölüyor. Vay be. Çocukları da ölüyor. O kazada çocukları da var anlayacağınız. Evet. Evet. Çok, çok kısa bir hayaldi o. Girdik. Tamam. Şimdi e, tamam. Video kötü olursa kusuruma bakmayın. Çok ekipmanlarım yok. Yani bilgisayarım var ama kaldırmıyor. Ee, ben de tabletten oynuyorum. Ne yapayım? Kusura bakmayın o konuda. Evet. Ben elektrikleri kesmiyorum. Ee, şöyle, şöyle yaparsanız daha iyi olacaktır. Ee, şöyle değil de, pardon. Şöyle de değil. Evet, tamam. Böyle bulamazsınız. Böyle alabilirsiniz. Ama çok uzak bıraktım yani. Gidecek mi? Neyse, giderse gider artık. Heh, tamam. Şu butona basacaksınız. Şu, şurada çıkış şeyi var. Çıkış şeyi ne, ne diye? Ne ya? Şu kapıyı açacaksınız işte. Burada hiç korkmayın. Ee, tam sürümü sizde yoksa arkadaşlar. Ee, he, Reklam yap- yapmak istemiyorum ama e, oyun kulüp nokta com'dan indirebilirsiniz tam sürümünü. Ya da Happy Mod'dan da indirebilirsiniz. Evet. İkinci bölümdeyiz büyük ihtimal. Evet. Size buradan çıkmanın yolunu da göstereyim. Madem Hello Neighbor çekiyoruz. Evet. Kimse yok. Coşkun! Aç bakayım kapıyı. Ben seslendirdim sadece. Coşkun, aferin Coşkun be. Siktir git. Evet. Arkadaşlar güle güle. Hoşça kalın. Bay bay.